Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cevapla ya da öl oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda bu arada zıplama yok. Evet arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada eğer bir soruyu cevaplayamazsınız, mesela aynen diyor. Kırmızı bir meyveyi adlandır arkadaşlar. Kırmızı bir arkadaşlar bu soruyu cevaplayamazsınız, ölüyorsunuz lan. Dur. Arkadaşlar bir şey oldu. Dur. E arkadaşlar. E bundan bir tane var. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar Avrupa'daki her hareketimi başkentin adı yazıyor. Ben tabii ki de Ankara derim. Ankara derim, Ankara. Bu, bu kızdan iki tane var. Evet arkadaşlar. Şey. Biz bu yarışa gelene kadar hemen geliyor. Bu yarış bitene kadar hemen geliyor. Evet arkadaşlar oyun başlıyor. Bir başladı. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar bakalım ne isim çıkacak. Hemen bir müzik aletini. Piyano. Pi. Piyano. Piyano dedik. beş blok kazandım. Ne diyor? Piyano. Bakalım diğerleri ne bulacak? Aga be, keşke ben de onu alsaydım. Ama ne yazdı bilmem ki. Su yükseldi. Ben iki blok yükseldi. Evet, bu su seviyesi bu sefer üç blok yükselecek arkadaşlar. Hemen yazalım. Elleriniz, elleriniz. Hamburger. Hamburger. Hamburger arkadaşlar dokuz blok kazandırdı be. Yes. dokuz blok kazandırdı. Evet. Uuu, bu hamburger yazmış olmalı herhalde. Evet arkadaşlar bakalım. Hamburger yazdım ben ama gittikçe zorlaşacak bu. Olamaz. Su yükseltti bakalım. Ana ikisi de gitti. Aga be. dört blok hemen yazmalıyız. Ne diyor? otuz bir günü olan var.
Nisan. Arkadaşlar tek Nisan geldi. Lan. Arkadaşlar bir şey bulamadım. Arkadaşlar. Temmuz. Wednesday, Wednesday, Wednesday. Lan hayır. Olmaz ya. Arkadaşlar bulamadım. Temmuz dedim olmadı. Kopya çekeyim. Popüler bir sebzenin adı. Havuç. Havuç. Ne çok dedi. Aha havuç. Carrot dedi, carrot. Oh be sonunda. Acaba kaç defa yükselecekti ya. Bakalım diğerlerini ne yapacak. Arkadaşlar birinci ben olmak istemiyorum ama bence birinci olamayacağım. Ben burada kaç tur oynarım bilmiyorum. Belki üç tur ya da iki. Ama iki olursa son bir tur kaldı. üç olursa son iki tur kaldı. Oo, kaç blok yükseltti? altı blok gerekiyor. beş blok. Oo. Beyaz beyaz. Beyaz. Direkt beyaz. Yes be. Sonunda yazdım white. Bakalım diğerlerine gönderdi. Mavi diyecektim. Hayır, beyaz daha uygundu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu oynarken siz de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın tabii. Arkadaşlar size de bir soru soracağım. En sevdiğiniz YouTuber kim? Belki ben olabilir. İnsanların giydiği şeyin adı ne? Tişört. Tişört. Şort. Şort. Aa şort dedim. Ha. <laughs> Şort dedim. Bakalım. En sevdiğiniz YouTuber kim? Yorumlara yazın. Ben de olabilirim ama ben tabii ki de ben olmayacağım. Biliyorum.
Aa, şunlar gitti. U yönesi şeyimiz var. Ay olamaz, yedi blok. Ben ne yapayım ya? A harfiyle başlayan Amerika. K. Amerika. Ama dağıtını bulabilirdim. Afganistan. Oo, Afganistan deseydim ya. Lan oğlum zaten sen anime filminden gelmiş. Şu çocuğun tipine bak. Arkadaşlar şu çocuğun tipi. Sen şu çocuğun tipine bak Allah aşkına. Oğlum sen animeden geldin. Arkadaşlar bu çocuk animeden geldi. Altı yükseltti. Aa, Thomas öldü. İkimiz kaldık. Aa, ay yine yedi blok. Bakalım. En hızlı çita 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 çita. Hemen çita yazalım. Gidelim. Çita. Amerika yazmış. Ben de Amerika yazdım. Leona. Aha. Sıçtık şimdi. Bir ulaşım türü. Mikrofon. Ha. Mikrofon olmaz. Neydi ha? Radyo. Radyo. Olamaz. Bir ulaşım aracı. Ha, telefon. Türünün adı. E telefon. Ulaşım. Üf, arkadaşlar bulamadım ya. Şu ipucundan bahsedeyim. Ya. Arkadaşlar ben öldüm, ben gidiyorum. Oo, bacaklarıma geldi. sekiz blok mu? Oha, bu kız ne kadar. C harfiyle başla. Patates. Patates. Oh be, patates. Ama sekiz blok yükselecek dedi. Ay, ölmek istemiyorum. Oo arkadaşlar. Aa, ben öldüm. Ben öldüm. Nokta. Video dört mevsimden birinin. dört mevsim. Bahar, ilkbahar. Gönder. O ben öldüm. Ben öldüm. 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 Arkadaşlar ben öldüm. Evet. Neyse ikinci olduk ya. İkinci de güzel.
Bakın arkadaşlar, burada benim dansım var. <laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci olmak değil. Tekrar bu sefer ben yeneceğim. Ama yine o kız geldi ya. Öf. Avrupa. Ankara. Ankara. Nokta. Başkenti Amerika. Ee, arkadaşlar ben ne yazacağım? Ankara dedim. Ee, ne yazacağım? Tövbe tövbe ya. Düşün Ayaz, düşün. Evet arkadaşlar, tekte soru yükseltti ikinci turu. Üç blok. Arkadaşlar yeni sistemimizin bir parçası olan gezegenin adı. Jüpiter. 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 Of, yedi blok arkadaşlar. Son üç blok yükseltti. Oh. Neyse yetiştim onlara. Arkas, arkadaşlar en son bakalım ikinci oldum. Ben burada dans ediyorum. Dımdıs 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 dımdıs. Bu da animeden gelen kişi üçüncü olmuş. Oh Jüpiter. Jüpiter sistemimizin parçası olan. Uy, üç öldü. Üç gitti. Son dört kişiyiz. Uykunda yaptığı bir şeyin adı. Uykumda ben ne yapıyorum ki? Anneme sarıla. Uykumda ben rüya görüyorum. Rüya. Oh arkadaşlar. Neyse durun. Bir arkadaşım çağırmıştı arkadaşlar. Aha beş blok yükselecek. Genellikle hamburger. Köfte köfte köfte. Köfte. Köfte olan bir topping adı. Marul. Ah marul. Uy! Hepsini geçtim.
Arkadaşlar hepsini geçtim. Yes be, birinci olmak istiyorum. Birinci. Evet. Altı blok yükselecek mi? Olamaz hemen. Hemen yazmalıyız. Herhangi bir doğal doğal saç rengini anlattı. Ma Be, gri gri. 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 Oh. Arkadaşlar ben bir uzaktan bakıyorum. Arkadaşlar üç blok. beş blok yüksek. Tam tahmin ettiğim gibi. O yine altı blok yükselecek. Çok iyi düşünmem lazım. Kafanın herhangi bir beyin. Beyin. Bebeğim. Arkadaşlar. Aa kafa. Ana kemik ya. Hmm. Aa, ana beş blok dedi. Ben de bir blok gelecek. Bir blok. O sekiz bloktayım. Arkadaşlar sekiz bloktaymışım ya. Korktum bir anda. Bir. Aa kız öldü. Arkadaşlar birinci ben olacağım kesin. altı blok ya da olamayacağım. Okulda yaptığım şeyin adı. Bak. Uy! on bir blok mu? Hepinizi geçtim. Nokta. Aha. Matematik yazdım arkadaşlar bakın. Matematik. Birinci benim. Aga birinci benim. Aa bak öyle. Yokuşanın kırmızı Ama burada şey üç blok oldu ya. Neyse. Ölsün o kız. Birinci benim arkadaşlar. Yüzde yüz birinci benim. Aha yedi blok. Üzerinde oturabilirim. Koltuk. Koltuk dört blok. Aa yedi blok. Eee e ben ne olacağım? Ha ben öldüm. Ha ikisi ölüyor. İkisi ölüyor. Ya ölmek üzereydi ya. Arkadaşlar ölmek üzereydi. Uuu son. Geçir hava durumu. Parçalı bulutlu. Parçalı bulut. Hadi. Altı blok kazandırdı. Öldünüz lan. Öldünüz oğlum bu sefer. Hadi Allah. Arkadaşlar birinci tahtasındayım. Birinci tahtası. Birinci tahtasındayım. Koş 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 koş. Bakın arkadaşlar birinci tahtası. Dımdıs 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 dımdıs. Her arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Abone olun, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.